içerisinde iki bin yirmi ayrılan kontenjan üç yüz altmış olması hasebiyle bizim puanlarımız geri atıldı. Yani altı yüz ya da yedi yüz oldu. Tam bilmiyorum rakamı. Dolayısıyla e, bazı öğretmen arkadaşlarımız mahkemeye başvurmuş. Mahkeme siz e, haklısınız şeklinde bir e, açıklama yapmış. Olay daha sonra Danıştay'a intikal ediyor. Danıştay'dan sonra e, nasıl bir karar çıkar onu bilmiyorum. Tabii biliyorsunuz geçen yaz sonra sınava girdik, sorular çalındı, sonra iptal oldu, sonra ertelendi. Bu sene çok sancılı bir süreç oldu. Dolayısıyla inşallah bizlere bu konuda yardımcı olabilirseniz çok ama çok sevinirim. Bakın seksen iki yakın puan aldık. Ee, daha evvel de sınava girdik. seksen üstü dört defa puan aldık. Hani Sayın ve saygıdeğer Cumhurbaşkanım, e, bizler e, hak arıyoruz. Tek derdimiz bu. Sizlerden rica ediyoruz. Bakın e, yani cennet annelerin hayatındadır. Cennetin orta yeri annedir. Hani annemizi babamızı Allah'tan sonra peygamber sonra annemizi babamızın gelmesi hasebiyle onları mutlu etmek zorundayız. Lütfen bizi anlayın. Hakkımız olanı istiyoruz sizlerden. Bunu e, rica ediyoruz. Meclise gittik. Mecliste e, Sayın Mustafa Eskin, Sayın Mustafa Osman Mestanoğlu, Osman Mestan, Allah razı olsun çok iyi karşıladılar. Özellikle Osman Mestan abimiz, vekilimiz çok iyi karşıladı. Yani iftar e, niyetliydim o gün. İftar hususunda yakın bir zamanda elinden gelen yardım yapmaya, yardım, yardım yapmaya çalıştı. O, o ve danışmanları. Ama Mustafa Eskin vekilimiz dedi ki Özgür, bu işi çözebilecek tek bir merci var dedi. O da dedi Sayın ve saygıdeğer Cumhurbaşkanımız. Şimdi Sayın ve saygıdeğer Cumhurbaşkanım, sizlerden rica ediyorum. Yani e, sizlerden istirham ediyorum. Lütfen bizlere bu konuda yardımcı olabilirseniz çok ama çok bizleri sevindirirsiniz. Çünkü e, inanın çok zor durumdayız. Yani bizlere bu konuda yardım edebilirseniz, yani bu konu e, en azından e, etraflı bir şekilde, kapsamlı bir şekilde, detaylı bir şekilde e, tekrar inceleyip e, bizlere geri dönüp bulunabilirseniz bizleri çok ama çok sevindirirsiniz. Şimdi Sayın ve saygıdeğer Cumhurbaşkanım, e, rahmetli Erbakan e, sizin hocanız, e, sizin için çok iyi insan kelimesini kullanmıştı rahmetli olmadan evvel. E, hatta e, yanılmıyorsam yetmişli yıllarda e, sazımı şiirini yazan Aşık Veysel şöyle bir tespitte bulunmuştu. Diyordu ki, ay geçer, yıl geçer, uzarsa ara, giyin kara libası, yaslan duvara, yanından göğsünden açarlar yara, yar gelmezse yaraların elletme, sen petek misali Veysel'de arı, inleşir beraber yapardık balı, ben bir insanoğlu sen bir dut dalı, ben babamım sen ustanı unutma. Ustanın sizin için olumlu cümle ve cümleleri kullandı. Dolayısıyla iyi bir insan olmanız hasebiyle, iyi niyetli bir insan olmanız e, sebebiyle lütfen bizlere bu konuda yardımcı olabilirseniz bizlere çok sevindirirsiniz. Lütfen Sayın Cumhurbaşkanım. Şimdi iki bin on mezunu mezun olduk. Sadece maddi zararı hesaplarsam bir buçuk milyon T L'lik bir rakam tutuyor. Şimdi bunun karşılanmasını hani özellikle sizden istirham edeceğim. Fakat yani size bu ulaşır mı? Size yani bunu dikkat alır mısınız onu bilmiyorum. Ama lütfen en azından bize atama noktasında kolaylık sağlayabilirseniz çok çok seviniriz. Çünkü hak etmişiz, puan almışız, ilk on bine girmişiz, yüz binler sınava giriyor öğretmen olmak için. Fakat farklı bir tablo cereyan etti. Ondan dolayı çok üzüldük. Sizin de bildiğiniz üzere iki bin on dokuz senesinde Kasım ayında bir kararname imzalandı. Cumhurbaşkanı kararnamesi sizin imzanız karma alımın olmamaya, olamayacağına dair. Fakat iki bin yirmi senesinde böyle bir uygulama olunca bizler perişan olduk. Adeta yıkıldık. İnanır mısınız?
E, hani Sokrates diyor ya, kainatta tesadüf tesadüf edilmez. Yatsı namazını kıldım, haber geldi. Yani sevinçten ne yapacağımı şaşırdım. Ama böyle bir tablo ortaya çıkınca yani sanki karabasan çöktü. Sayın ve saygıdeğer Cumhurbaşkanı, sizden rica ediyorum. Bakın bugün Cuma günü. Cuma e, hatırlarsanız, hatırlayıcı, sizin de bildiğiniz üzere Sultan Alparslan Malazgirt Meydan Muharebesi'nde yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir günü Cuma namazından evvel Allah'a dua ediyor. Duası şu şekilde. Ya Rabbi, sana tevekkül ediyor. Azameti karşısında burnumu, e, azameti karşısında yüzümü yere sürüyor ve sana senin uğruna cihad ediyorum. Ya Rabbi, niyetim halistir. Beni muzaffer eyle. Eğer niyetimde bir so-, e, aksaklık varsa, niyetimde bir hilaf varsa beni kahret şeklinde Allahu Teala'ya niyazda bulunuyor. Lütfen Sayın Cumhurbaşkanım, e, bize bu konuda yardımcı olursanız çok çok sevinirim. Bu duanın aynısını bugün Ulu Cami'de biz de yaptık. Sizden rica ediyoruz. E, bu konuda, e, bizlere yardımcı olabilirsiniz. Bizleri çok bahtiyar edersiniz. Aynı zamanda, e, Sayın ve saygıdeğer Cumhurbaşkanım, e, bildiğiniz üzere, e, bu sene, e, sorular çalındı ve iptal oldu. Çok farklı bir süreç ortaya çıktı. Yani bunu da göz önünde bulundurarak ücretli öğretmen atamasıyla alakalı şu an bir çalışma var. Bununla alakalı beş yıl çalışanın kadro olması gündemde. Yani, e, şu an haber bekleyen, e, bu beş yıl, e, süre içinde beş yıl primini dolduran öğretmenlerimizin kadro olmasıyla alakalı, e, farklı bir çalışma yapılabilirse çok ama çok seviniriz. Çünkü binlerce insanın, e, gözü kulağı şu an bunda. Hani yüz elli sene evvel, iki yüz sene, iki yüz elli sene evvel bir soru sorarlardı. Bir insan evlilik çağına geldiği zaman hani diyor ya sallallahu aleyhi ve sellem, kim evlenirse dininin yarısını emniyet altına almış olur. Şimdi alnına bakarlardı, dize bakarlardı, namaz kılıyor mu diye. Şimdi diyecekler ki ne iş yapıyorsunuz diye. Sayın ve saygıdeğer Cumhurbaşkanım, özellikle Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifte beyan ettiği üzere ben ancak bir muallim olarak gönderildim. Hadis-i şerifini nazarı dikkat alarak lütfen bizlere bu konuda yardımcı olmanızı önce Cenab-ı Allah'tan, e, niyaz ediyoruz. Sonra da sizlerden talep ediyoruz.